Tolga Bey, bize hoş geldiniz diyelim tekrar.
Buyurun. Hoş bulduk hocam.
Aslında şimdi seremoni bitiyor, yani sizi uğurlayacağız biraz.
Sonuna geldik. Evet. Evet.
<laughs> Şimdi e, bir defa e, sigara içmek veyahut da sigaraya bağımlı olmak, sosyal olarak e, sigaranın zararları, her şeyi bir tarafa bıraktık.
Sonuna geldik. Evet.
Bundan nasıl kurtulacağız diye panik içine giren birçok insan var.
Doğru.
Ve o insanlar palyatif, yani e, yalan yanlış bilgilerle, e, sigara bırakma yöntemleriyle e, perişan oluyorlar.
Doğru.
Çıkıyorlar, sigara içiyorlar. Tedaviye girip çıkıyorlar, sigara içiyorlar. Bizi taklit etmeye çalışan birçok insanlar da olduğunu biliyoruz. Onlar tukaka demiyoruz, bizi ilgilendirmiyor onlar. Biz bizi anlatalım. Siz Ercüment Bey abiniz aracılığıyla geldiniz.
Evet.
Peki eşinizi de getirdiniz. Üç kişi tedaviye girdiniz ailecek.
Evet.
Başından şu ana kadar bize çok hızlı bir özet geçer misiniz? Çok hızlı.
Şöyle, sadece ben e, Ercüment vasıtasıyla değil, bir iki üç arkadaşım daha gelmişti ve çok hani memnun olduklarını ve açıkçası da çok ilgimi çekti benim. Değişik bir durumdu.
Yöntem.
Çünkü bu kadar uzun senelerdir içip o sigarayı böyle bir bu kadar kısa bir süre içerisinde bırakmak gerçekten enteresandı.
İnandırıcı değil.
Ee, değildi ama onların sonucunu gördükten sonra yani e, çok fazla sigara içen bir arkadaşım vardı.
Heh.
Çok rahat bir şekilde bıraktı ve devam ediyor. Şu an bir altı yedi ay oldu e, buraya geldikten sonra.
Evet.
E tabii bu bile bizim için çok önemli bir şey.
Birileri de zayıflamaya gelmişti biraz önce anlattıkları.
Bir arkadaşım zayıflamaya geldi. Ciddi bir kilo verdi.
Evet.
O zaten sigara kullanmıyordu ama zayıflamak için gelmişti.
Evet.
O da
Sigara bırakan altı ay mı oldu?
aşağı yukarı altı ay oldu. Belki daha fazladır yani.
Çok güzel. Şimdi e, siz görerek de geldiniz.
Merakla bekliyoruz. Evet. Evet.
E, kardeşiniz de e, sizi yönlendirdi ve beraber geldiniz.
Doğru. Yönlendirdi. Doğru.
Şunu demek istiyorum. Başından beri şu ana kadar geldiğinizden şu ana kadar ne yaşadınız, ne gördünüz ve şu anda ne durumdasınızı kısa dedim ama şöyle ben size soru soracağım. Muayenemizi nasıl buldunuz?
Çok güzel. Yaklaşımınız, o sıcaklığınız, sohbetiniz hem rahatlattı bizi.
Bulgularımız yüzde kaç puan verirsiniz yüz üzerinden diyorsunuz.
Ee, çok yüksek. Yüzde seksen. Çok yüksek, evet.
Çok cimrisiniz siz ya.
Biz yüzde yüz vermiyoruz.
Millet bize ha siz ha patentçisiniz.
Vermiyoruz. Evet, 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 evet. Evet, bilgileri almışsınız.
Evet şimdi <laughs> anladım.
Evet. Evet.
Peki ben doksana bile razı değilim.
Öyle mi? O kadar iddialısınız.
Evet tabii.
Yo, bence yüksek.
Evet.
Ee, yine yüzde yüz demeyelim ama.
Ee, Seda Hanım çok daha şimdi cömert davranacak. Doğru mu Seda Hanım?
Öyle mi?
Değil mi?
Çok iyi.
<laughs> Evet, böyle yapıyor.
Gerçekten şaşırttı beni söylediğiniz şeyler.
Evet.
Ee, yani daha önce yaşadığım bazı sağlık sorunları falan da vardı.
Biz vücudun yansıttıklarını size söylüyoruz.
Evet.
Elektronik bir cihazla kulağınızdan check-up yaptık, baktık ve onları kaydettik ve onlardan tedavi aldık ki yoksunluk belirtileri ortadan kalksın diye.
Evet.
Şimdi de size yarım saattir bir tedavi uyguladık, yirmi beş dakika.
Doğru. Evet.
Ne yaptık? Nikotinden iğrendirdik sizi. Ee, bakın Seda Hanım da Ercüment Bey de e, tanıklar ki biraz önce siz sigara açlığı içindeydiniz. <clears throat> Böyle sizi e, sallıyordu.
Evet.
Seda Hanım hatta e, bir ağzım kuru gidip su içeyim, bir, bir fırt çekeyim filan.
Demişti, evet.
Peki şimdi canınız istiyor mu? Hala aynı mı? Kırıldı mı? Ne kadar kırıldı?
Ee, yok, şu an öyle bir isteğim yok açıkçası. Ee, yani o ge- geldiğim gibiyle şu anki halim arasında çok fark var ama çok da merakla bekliyorum açıkçası.
Çok önemli. Çok önemli olan bu nokta.
Evet, evet. Şu nok şu noktada bir isteğim yok yani.
Peki ben şimdi şunu ihlal ediyorum.
Evet.
Şu burnunuzu açıp şöyle, burada da iğnelerimiz var.
Evet var. Evet.
Ama öksürmeyeceksiniz. Öksürürseniz öbür tarafa doğru lütfen.
Tamam. Dikkat edeceğim.
Öksürecek olursanız yani.
Dikkat edeceğim. Evet.
Çünkü koronadan korunmak için biz evet hem sosyal hem korunmak zorundayız.
Sosyal mesafemize dikkat edelim. Aynen.
Hem de siz kendinizi korumak zorundasınız. Ama bunun yanında bunun yanında e, sigaranın size test amaçlı içirildiğinin de farkında olun ve bakalım o size sizi tiryakilikten alıp önceki halinize götürebilmiş miyiz?
Götürdüm ben. Merak ediyorum.
Ee, ama üç şey soracağım size. Burnunuz hala tıkalı mı?
Yok, şu an açık. Özellikle sol taraf çok tıkalıydı.
Ağzınız hala kuru mu?
Değil.
Sulandı mı?
Sulandı, evet.
Derin nefes alın, hala küçük mü nefes alıyorsunuz?
Hayır. Daha geniş alıyorum ciğerlerimi doldurarak.
Biraz evvelkinden.
Evet, daha rahatım şu an.
Bunlar üçü de nikotinik reseptörlerin uyarıldığının belirtileri.
Evet.
Biz şimdi size sigarayla sizi nasıl nikotin dışarıdan alındığı zaman vücudun ondan zehirlenme etkisi oluşturacağını yaşatmak istiyoruz.
Merak ediyorum. Evet, merak ediyorum.
Öne doğru gelmeniz gerekiyor. Ben dumanı hep size vermek istiyorum. Çünkü duman sizi zehirleyecek. Nikotin çünkü o. Ve keyif amaçlı değil. Ben sizi zorla burada tutmuyorum.
Tamam.
Ondan nasıl etkilendiğinizi hayır, elinizde değil. Ben yardımcı olacağım. Ee, postürünüz sizi demek ki iğneler hiç acıtmıyor. Böyle durmanız gerekiyor. Öne doğru eğilin. Öne doğru eğilin. Şöyle, evet. Akciğere gönderin. Üç fırt akciğere. Bir, iki, dışarı salmayın. Akciğere gönderin. Lütfen bir tanesini akciğere gönderin. Hep dışarı saldınız.
Eh.
Bir tane çekin lütfen. Bak hep dışarı saldınız.
Hep dışarı attınız. Hiç akciğere almadınız. Derin nefes alın.
Aldım, al, aldım, aldım.
Bari bunu alın.
Tamam.
Şey nasıl ya? Ürküyor musun?
Benim?
Bir tane. Çekin. Evet, şu anki halinizi...
Çekemedim ya.
Hayır, hiçbirini çekmedi.
Yani şeyim yok. Tadını al, yani kötü geldi bana. Sanki ilk içtiğim, başladığım zaman sigaraya.
Bunları konuşalım lütfen.
Evet, evet.
Evet, bunu hızlı konuşalım.
Yani ilk sigaraya başladım ki o tadı geldi.
Tiryakiliğinizi bitirmişiz demek ki.
Tiryakili öyle mi diyorsunuz?
Evet.
İnşallah.
Çünkü ilk defa sigara içen bir insan durumuna kendinizi hissedersiniz.
Yani yaban, yabancı gibi hissettim.
Evet, işte o.
O tadı alamadım açıkçası.
Evet. Testimizde evet.
Bu muydu hocam? Peki.
Buydu. Ben alkışlanmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda Tolga Bey'i alkışlıyoruz ve kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Bundan sonraki yaşamını, yeni yaşamına hoş geldiniz.
İnşallah sigarasız. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Birinci sınıf yaşama.
Evet.
Kutluyorum. Darısı herkese. Kurtulmak isteyen ama koronadan da kurtuldunuz. Çünkü buna dikkatli olun. on dört kattan kurtuldunuz.
Daha inşallah evet. Zaten büyük korkumuz oydu bizim yani.
Evet.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkür. Seda Hanım merhaba. Bize hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, sigaradan kurtulmak istiyorsunuz. Nikotinden iğrenme tedavimize geldiniz.
Evet.
Ee, bize şu ana kadar yaşadıklarınızı şöyle kısa özetler misiniz kayıt için?
Şu ana kadar yaşadıklarım, geldim sizinle tanıştım. Enerjiniz çok yüksek. Ee, sigara bırakmaya diye geldim ama resmen bir check-up'a girmiş oldum. Ee, şu an şoktayım. <laughs> Hala şoktan çıkamadım.
Evet.
<laughs> Ee, ve devamını çok merak ediyorum.
Nedir şokunuz?
Yani e, aynen sigara diye geldim ama bambaşka şeyler duydum.
Her şeyi bilmiş olmam. Evet.
Bilinçli oldum ve bilincinde oldum. Hani havadan afaki şeyler değil bunlar. Kendimin de bildiği ve tedavi gördüğüm şeyler karşıma çıkınca şok yaşadım.
Evet.
Ama şu an çok mutluyum ve çok da heyecanlıyım.
Bir de sigaranın nasıl bırakılması, neden bırakılması ve vücudun nasıl sigarayı bıraktığını, iğrendiğini bir açıklamalarımız oldu.
Gerektiğini. Aynen öyle.
Ee, birileri gibi palyatif böyle e, işte hap yapsat gibi veyahut da üfürükten böyle şeyler değil, insan vücudunun bir e,
Aynen. Aynen. Daha bilinçli, farkındalığı yüksek. Şu an daha e, farklı bir düzeyde bakıyorum.
diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Devam edeceğiz. Şimdi kulaktan yoksunluk belirtilerini tedavi etmeye başladık o check-up'tan sonra. Birazdan da e, Nikotinden iğrenme tedavisini yapacağız.
Oo süper. <laughs> O sahneyi keyifle bekliyorum.
Evet. Anlatmıştık zaten size.
Aynen öyle.
Peki, görüşmek üzere diyorum birazdan. Seda Hanım, tekrar merhaba size.
Merhaba.
Ee, biraz evvel muayeneden geçirdik sizi. Kulaklarınıza o yoksunluk belirtilerini tedavi eden e, noktaları taktık ve birçok başka ekstra noktalarda taktık ki vücudunuz topyekün hem bağışıklık sistemini güçlendirsin, hem daha zinde, daha diri, daha canlı, daha enerjik, daha siz olun diye bir tedavi yaptık.
Evet.
Şimdi de nikotinden iğrenme tedavisini aldık.
Evet.
Biraz evvel e, biliyorsunuz e, ağzınız kupkuru olmuştu, su içmek istiyordunuz ve sigaraya e, böyle telaş yaptınız.
Evet.
Şimdi nasılsınız? Ağzınız
Şimdi ağzım kuru değil. Gayet asidik, asidik ısı, evet asidik oranı yükseldi.
aslı artık ıslak. Wow. <laughs>
<laughs> Onun dışında şu an
Evet. Burnunuz tıkanıklığı geçti.
burnumda da bir şey yok.
Derin nefes alın bakalım. Oh be. Dünya varmış diyebilir misiniz?
Diyebilirim. Nefes, nefes.
Evet, her ne kadar maskenin arkasında olsanız, olsanız da e, dünya varmış ve oksijen alıyormuşsunuz.
Evet. Aynen.
Artık korona oraya giremez, biliyor musunuz? Ben size onu söyleyeyim. O çok önemli bir şey.
İnşallah. İnşallah hocam.
Koronanın giremeyecek olması çok çok önemli. Çünkü siz oraya artık oksijen alıyorsunuz ve orada tıkanıklık yok, orada iltihap olmayacak demektir inşallah. Şimdi şöyle bir durum var.
İnşallah hocam.
Peki, e, dikkat ettiyseniz e, vücudunuzun değiştiğini söylediniz. Burnunuz açıldı, ağzınız sulandı, akciğeriniz de genişledi.
Evet.
Nikotinik reseptörlerin uyarılmasını sağladık dedik.
Evet.
Çok farklı bir yöntem olduğumuzu açık söylüyorum, siz de teyit ediyorsunuz.
Evet.
Artık canınız eskisi gibi sigara istemiyor.
Ne, sen yıkanmayacak mısın?
Ama biz yine de test amaçlı içireceğiz. Sizi ne kadar o deminki eşinizin, e, Tolga Bey'in e, olduğu gibi tiryakilikten tiryakilik öncesine sizi götürdüğümüzü yaşattık ona.
Evet. Götüreceğiz.
Size de yaşatmak istiyoruz.
Aynen.
E, hazır mıyız?
İnşallah hocam. Hazırım.
Peki. E, şimdi bu mutluluk noktasıydı, keyiflenme noktası. Ve şimdi bu noktaya da şuraya da takılmasın. Evet. Şöyle sizi nefes alabileceğiniz halde sigara içebilecek hale getirdik. Ve kısa bir süre için. Bakalım e, o E, keyifle içtiğiniz sigarayı vücudunuz nasıl toksik etkiyle iğrenecek, tepki verecek ve reddedecek.
Tepki ver.
Ama yine Tolga Bey gibi şöyle durmanız ve öne gelmeniz. Yok, çok eğilmeyin. Şöyle. E, ama e, duman size gelmesi için içinize çekin ama. Tolga Bey hile yaptı biliyorsunuz. Hep dışarı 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 verdi. Acaba bakayım ne yapıyor, beni çok kötü etkilemesin diye çekmedi dahi. Ağzında, ağzında tuttu. Ben de size şimdi çekmenizi e, sağlayacak bir şekilde içirtmeye çalışacağım. Üç fırt çekeceksiniz akciğere.
Bilmiyorum ki vallahi yani. Yani. Blok açmadım ben yani. üç dört kasa falan açtım işte İlhan Bakan'ın özel için.
Derin alın. Derin çekin.
Ya bloku var zaten orada.
Öf. Bu şey gibi oldu aynı. Gerçekten Tolga'nın dediği gibi sanki yeni başlıyormuşum gibi.
Ben müsait değilim, sonra geleceğim.
Harika.
Iıı, çok gerçekten kötü.
Değil mi?
<laughs> O zaman da böyle olmuştum, şimdi de öyle oldum. Evet.
İlk içtiğiniz zaman değil mi?
Aynen.
Daha bir yudum çektiniz.
Oo, yo, hissettim bile zaten ağzımın tadını.
Değil mi?
Çok kötü.
Peki ne diyorsunuz? Sigara bırakmak isteyip de tedirginlik yaşayan, o gerginlik, acaba ben bırakabilir miyim? Gerçek mi? Doktor Faruk Öncel gerçekten birileri gibi, birileri gibi sahtekar mı?
Gerçek.
E, kandırıyor mu? Acabalar çok.
Yani şu an yaşadığım,
Bizi şapla şekeri birbirinden ayırmaya.
aynen tattığım duygu yirmi yıllık bir sigara, sigara tiryakisi olarak şu an gerçekten ilk günkü gibi hissediyorum.
Evet, siz bu konuda ne diyorsunuz?
Bana söyleseler ben de inanmazdım. Bunu yaşamaları gerekiyor bence.
Bu çok önemli.
Aynen. Tedirgin olabilirler.
Ee, farklı olduğumuzu hissetmeleri gerekiyor.
Çok normal. Aynen öyle.
Anlamaları, biz yeniyiz, farklıyız.
Hissetmek gerekiyor.
Çok farklı olduğumuzu ne e, ilaçlar gibi, ne bantlar gibi, ne bilmem işte hipnoz gibi, ne eline metal tutturmalar.
Yok, yok.
Ee, acaba daha sonra, daha sonra bir şey oluyor mu?
Şu an çekebilirsiniz.
Öyle bir tekrar böyle bir dumanını alın.
Hmm. Duman şu an gerçekten ben bu kadar etkileneceğimi düşünmemiştim Tolga. Aa, ağzımda
Evet. Ee, beyler peki siz Seda Hanım'ı alkışlamıyor musunuz şimdi?
Evet, bir tiryaki ettim.
Ya değil mi? Peki. Keşke kamera dönüp de beyleri de göster. Gerçi zaten onlar çekindiler.
Ha.
Peki. Hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Yeni yaşamınız, e, çocuklar ve eşiniz veyahut da ailenizle artık mutlu bir yaşama e, dönün istiyorsunuz.
İnşallah sağlıklı, bol oksijenli.
Sağlıklı ve mutlu bir yaşama. Evet.
<laughs>
Hoş geldiniz birinci sınıf insan olmaya.
Ercüment Bey, bize hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nereden geliyorsunuz?
Kocaeli'den geliyorum hocam.
Kocaeli Derince'den geliyorsunuz. Bir kulaktan check-up yaptık size, muayeneye aldık ve tedaviye geçeceksiniz.
Evet hocam.
Ve koronavirüsten korunmak istiyorsunuz, sigaradan kurtulmak istiyorsunuz ve bizden de hem de bağışıklık sisteminizi güçlendirmemizi istiyorsunuz.
Evet hocam.
Biz de size, bakın bu birçok e, faydalı olacağımız şeyin yanında e, aynı zamanda vücudunuzu bir check-up'tan geçirdik.
Evet hocam.
Hiç sizin beklemediğiniz birçok rahatsızlıklarınızı da ortaya çıkararak onların da tedavisine başladık.
Evet. Başladım evet.
Ve onlardan bize kaç puan verdiniz? Yüzde kaç?
doksan beş hocam en az.
beş puan gitti.
Yani yüzde yüze yakın diyelim, öyle diyelim hocam.
<laughs> Diyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Peki. Ee, biz bu e, tespitlerimizin yanında onları tedavi alırken nikotinden sonra e, ortaya çıkan genellikle gerginlik, stres, sinir ve ona benzer bütün bulgularımızı burada tespitlerimizde tedaviye aldık ve onlar yok olacak. Oldu bile, size başladık.
İnşallah.
Şimdi birazdan da nikotinden iğrenme tedavisine geçeceksiniz. Orada da vücudunuzun nikotinik reseptörlerini uyaracağız ve siz bu sefer nikotinden iğrendiğinizi ve tiryakilik öncesine döndürdüğümüzü yaşatacağız size.
İnşallah hocam.
Paketinizi getirdiyseniz size paketinizden de bir tane sigara içirtip nasıl iğrendiğinizi size yaşatacağız.
İnşallah hocam. İnşallah.
Peki, görüşmek üzere birazdan.
Bekliyoruz hocam.
Ercüment Bey, bize uzaklardan geldiniz ve şehir dışından koronavirüsten izin aldınız geldiniz ve e, nikotinden iğrendirme tedavimize girdiniz ve şu ana kadar e, bir yol aldık, muayene ettik, tedavi ettik ve e, şu anda son tedavimizde nikotinden iğrenme tedavimizdesiniz.
Buyurun hocam. Evet. Evet.
Burnunuzun tıkalı olduğunu, ağzınızın kuru ve acı olduğunu hatırlıyorsunuz biraz önce ve nefesiniz küçük alınıyordu, küçük nefes alıyordunuz.
Evet hocam. Evet.
Şimdi tedavimizde ne değişti?
Valla bundan üç, üç ya da dört saat öncesine e, nazaran yani burnum açıldı. Şu anda hissediyorum.
Evet.
E, ağzımdaki kuruluk kalmadı hocam.
Çok güzel.
E, çok rahat bir şekilde nefes almaya da başladım. Yani dediğim gibi yani bir üç dört saat öncesine göre çok çok iyi.
Çok iyi. Harika bunlar. Bunlar nikotinik reseptörlerin uyarıldığının ve vücudunuzun artık nikotin te-, e, esaretinden kurtulduğunun işareti.
Uyarıldığını, evet. Evet hocam.
Bu aynı zamanda, e, sizin, e, vücut nikotininizin reseptörlerinin uyarıldığından dolayı kendi kendine normal hale, yani tiryakilik öncesine sizi dönüştürdüğümüzün en belirgin, e, belirtileri.
Evet. Özel. Evet hocam.
Şimdi o belirtiler ortaya çıktığına göre Siz, ben iddia ediyorum ki artık tiryaki değilsiniz. Sigara bağımlılığından çıktınız.
İnşallah, evet.
Aynı zamanda sizi bakın hem koronavirüsten korumak için bağımlılığınızı, şey, bağışıklığınızı arttıran bir tedavi yaptık.
Evet.
Yoksunluk belirtilerini ortadan kaldırdık. Hem de nikotinden kurtardık.
Kurtardınız, arındırdınız.
Nikotinden kurtuldunuz. Şimdi kendi nikotininiz salgılanıyor. Allah aşkına biraz evvel istiyordu canınız. Açlık içindeydiniz.
Evet.
Şimdi
Tedaviye geldiğimde çok canım sigara istiyordu. Çünkü yaklaşık olarak e, on iki on üç saattir sigara içmemiştim. Ama şu anda öyle bir şeyim yok yani. Hiç sigara arar bir halim yok yani kesinlikle.
kalmadı.
Kalmadı yani. Evet.
Evet.
Hiç şeyim yok yani. Sanki sigara içmemiş gibiyim yani.
Ee, bu çok önemli. Ee, ayrıca şunu söylemek istiyorum, sormak istiyorum daha doğrusu. Ee, bir derin nefes alır mısınız? Akciğere oksijen gönderdiğiniz zaman doya doya nefes alabiliyor musunuz?
Evet hocam. Hiç zorlanmadan.
Heh.
Hatta dinleyebiliriz.
Gençliğine, daha doğrusu gençsiniz ama gençliğine döndüğünü hissettiriyor mu insana?
Evet. Teşekkür ederim. Evet hocam. Aynen hissettiriyor, evet.
Değil mi? Ne güzelmiş. Ee, bol oksijen alabilmek.
Evet.
Ama çok şükür bunu sağladığımızı biliyoruz. Ee, bizi diğer yöntemlerle çok karıştırıyorlar. Garanti mi, kesin mi? Sonra geri dönme var mı? Acaba kesin iğreniyor musun? Gerçekten hissetmiyor musun? Ağzın acı oluyor mu gerçekten? Yani o testler sırasında yaptığımız uygulamanın ne kadar etkili olduğunu birazdan söyleyeceksiniz.
Evet.
Ee, onu size yaşatacağız tabii. Ve vücudunuzun ne kadar dönüştüğünü soracağım.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet hocam.
İçirelim mi? Bir iki cümlede şey için söyleyin. Daha önce siz nerelere gittiniz? Ne yaptınız?
Hocam daha önce ben e, birkaç kere kendi irademle bırakmaya çalıştım ama olmadı. E, bir de ilaç tedavim oldu. E, ilaç ismini vermeyeyim isterseniz. İlaç tedavimiz oldu. Onda da çok uzun süreli olmadı.
Bu Sağlık Bakanlığı'nın verdiği ilaç mı?
Evet, Sağlık Bakanlığı vermiş olduğu ilaç.
Evet.
Yani o randıman alamadım, devam ettiremedim yani, bırakamadım.
Depresyona girmediniz mi?
Evet, depresyona girdim onunla beraber. Yani çok uyuşuk bir hal aldı, ruhsal tablo sıkıldı.
Ruhsal tablonuz bozuldu.
Yani bir tarafı onarırken bir tarafı çökertmeye çalışıyorduk ama sonuç itibariyle de olmadı.
Evet.
E, şimdi e, buraya geldik. Herkese de tavsiye ederim. İnşallah burada bırakıp e, ilerisi için de içmeyeceğiz yani.
Hadi bakalım gerçekten tiryakiliğinizi e, kaydırmış mıyız veya tiryakilik öncesine sizi çevirebilmiş miyiz? Onu bir yaşatalım. Şöyle öne doğru gelin lütfen. Sigarayı üç fırt akciğerinize çekin ama. E, duman size ne kadar zehirleyici etki yaptığını e, görmemiz için yukarı kaldırmayın başınızı. Şöyle durun. Evet. Çekin. üç fırt çekeceksiniz. Sizde ne etki yaptığını görmek istiyoruz. Mimikleri görüyorsunuz.
Bir önce yeter. Üç, üçe gerek kalmıyor.
Çok kötü. Çok kötü. Beni otuz sene öncesine götürdü yani. Çok kötü.
Ayrıca bir şey söyleyeyim mi? Ses tonunuz çok güzel.
Teşekkür ederim.
Yo yo, kompliman değil. Duysunlar. Ee, dublör. İyi bir dublör. İyi bir ses e, şeyi. E, dublörü. Evet. Peki bir fırt daha çekmek ister misiniz?
Yok, yok hocam. Yok, yok almam.
Hı? Bitti mi?
Bitti hocam.
Birinci sınıf insan olmaya bir fırtla mı?
Evet.
Döndünüz.
<laughs>
Peki, kutluyorum ben sizi. Şimdi bana şunu söyleyin.
Teşekkür ederim.
Evet, alkışlayabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, peki, e, bazı insanlar var böyle demin dediğim gibi birçok yere gitmiş, tedirgin. Onlara ne söylersiniz? Şu anki, şu yaşadığınızla.
Valla özellikle sigara içenler için söylüyorum. Yani gelip burada tedavi olsun. Buradaki ambiyansı şey için söylüyorum.
Yo, bana müşteri gelmesin. Ben doktorum, ben tedavi yapıyorum.
Evet.
Ben insanları kurtarmakla meşgulüm.
Evet hocam.
Yani buraya gelsin çağrı öyle değil. Ne oluyor? Bizim ne kadar farklı olduğumuzu, farklılıklarımızı bence yansıtalım onlara. Onlar bizi arıyor çünkü.
Vallahi hocam yani evet.
Bizi arıyorlar ama bizi bulamıyorlar. Çünkü bizi başkasına benzetiyorlar. Zan ediyorlar. Diyorlar ki acaba, acaba e, ben gittim daha önce şu filan yerde şöyle oldu böyle oldu. Çıktım aşağıya indim, sigara içtim.
Ben şöyle örnek vereyim. Ben otuz senedir bu sigara içiyorum.
Evet.
on yedi yaşından beri sigara içiyorum. Yani ilk defa böyle sigaradan tiksindim. O da iki fırtla yani.
Evet.
Tiksindim ki üçüncüyü de çekemedim zaten yani.
Evet.
Ee, demek ki bayağı bir yol kat edeceğim yani.
Tolga Bey yakın gelir misiniz? Seda Hanım siz de buraya lütfen. Böyle buyurun. Tolga Bey yanıma gelin. Ve hala duman. Şöyle dumanı koklamak ister misiniz?
Hmm, kötü.
Siz?
Gerçekten çok kötü kokuyor.
Çok kötü.
Evet.
Kötü.
Yani şu an izleyenlere belki şaka gibi gelir ama gerçekten öyle.
Evet.
Kötü.
Hep beraber ne diyorsunuz?
Hep birlikte ne diyoruz?
Sağlıklı yaşam.
Sağlıklı yaşam diyoruz. Bir an önce kurtulmak, aynen öyle.
Sigarasız yaşam.
Evet. E bir de koronadan dolayı korkuyorlar buraya gelmeye.
Vallahi korkacak bir şey yok, her şey steril.
Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gelsinler.
Gelsinler.
Koruma
Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen, aynen öyle.
altında, şunu da kapatıyoruz lütfen.
Hiçbir şey sigaradan daha tehlikeli değildir yani.
Evet.
Bence de.
Evet.
<laughs> Korona bile çok masum onun yanında diye
Şöyle.
Evet.
Evet, çünkü korona on dört kat daha fazla sigara içenleri öldürüyor.
düşünüyorum ben.
on dört kat daha fazla. Yani şu anda biz kurtulan grup.
Aynen öyle.
Ama on dört kat daha ölme riski taşıyordunuz siz üçünüz. Ve Ne kadar oldu sizin bırakalı? üç saat oldu.
Evet.
Dünden beri.
Siz iki saat.
Evet.
Hayır. Buradan evet.
Ha, yapılan işlemden beri. Evet, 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 evet.
Ee, canınız çekiyor mu?
Yo.
Sizin?
Yok, hiç sıfır.
Mm-mm, hiç, hiç çekmedi.
Evet. Bunlar çok önemli. Siz kadrajdan çıktınız galiba.
Evet.
Evet. Canınız sigara şu anda çekiyor mu?
Hayır.
Bizim çekmiyor ama sizin çekiyor herhalde.
<laughs> Ben elimde kaldı oraya kadar. O suyu verir misiniz bana? Demin sizinkileri söndürdüğüm.
Evet, onu uzaklaştıralım artık, çıkartalım onu.
Evet. Evet. Allah kahretsin.
Evet.
Birinci sınıf insan olmaya hoş geldiniz.
Evet.
Hoş
Hoş bulduk.
Üçünün de izmaritleri orada.
bulduk.
Tebrik ederiz.
Ee, sigaralarını da şimdi e, mezarlığa atacağız.
Sağ olun.
Aynen,
Evet.
Sigara mezarlığına.
aynen, aynen.
Siz görmüyorsunuz ama orada sigara mezarlığı var. E, dolu dolap. Dolu sizinkilerin atıldığı dolap. Geçmiş olsun.
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
Teşekkür
ederim.
Herkese hayırlı olsun.
ederiz.
Teşekkür ederim.
Sizleri kutluyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Biz de, biz de.
Bence bu çok önemli.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Aynen.
Sağ olun.